Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sonunda Top Transfers geliyor ve oyunda çok inanılmaz şeyler oluyor. Dün neler yaşandı ve EA Sports'un yaptığı inanılmaz açıklamaları konuşacağız bu videoda. Böyle şeyler yapmama devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar, gerçekten çok sevdiğinizi biliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Hemen 2500 beğeniyi geçelim ve sonrasında da 3000, 4000, 5000 diye gider miyiz bilmiyorum ama like'larınızı alırım çünkü bugün gerçekten çok önemli bir gün ve arkadaşlar eğer FIFA Mobile oynuyorsanız diye söylüyorum. Sadece FIFA Mobile oynayanlara söylüyorum. Oynamayanlara bir şey demiyorum ama bir YouTube kanalıma baksanız arkadaşlar, bir bakın, hemen abone olacaksınız zaten. Gerçekten FIFA Mobile ile ilgili muazzam şeyler yapıyoruz ve tamamen zaten FIFA Mobile videoları ile beraberiz. Arkadaşlar dün inanılmaz olaylar yaşandı. Dün oyuna 2500'ün üzerinde yeni oyuncu eklendi. Ve yani transfer olanlar eklendi. Mesela Mesut Özil falan eklendi. Fenerbahçe hali, Gedson Fernandes Galatasaray hali, Cenk Tosun Beşiktaş hali falan. Ama inanılmaz olaylar oldu. Yani gerçekten çok inanılmaz olaylar oldu. Team of the Week ve Yıldız bileti gecikti. Gelmedi. İçerik güncelleştirmesinde 1 saate yakın bir gecikme yaşandı. Birazdan paket açılımları da izleyeceksiniz. Bu arada o yüzden de like'ınızı alırım. Yani gerçekten inanılmaz şeyler oldu. Ben bu arada bugün canlı yayında 5'te 17.00'da Nimo TV'de canlı yayındayım ve hem top transfersi bekliyoruz. Yani büyük transferleri bekliyoruz. Hem de arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ni bitireceğiz. Bir sürü ödül alacağım. 2 tane 97 ikonu alacağım. Yani bir sürü şey alacağım abi. Almayacağım şey coins kasacağız falan. Yani Şampiyonlar Ligi'ndeki bütün ödülleri tamamını neredeyse alacağım. Tabii ki bir tanesi hariç, onu da daha önceden almıştık. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni gelen şu kartlara bakın arkadaşlar. Tam 2500'ün üzerinde FIFA Renders'a böyle kartlar eklendi. Ve baya fazla. Sadece Süper Lig özelinde bakalım. Üzüldüğüm, gerçekten moralimi bozan bir olay var. Onu söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Bakın burada bayağı bir oyuncu ekleniyor. Sıfırdan da Süper Lig'e oyuncu eklemişler. Mesela örnek veriyorum. Emre Demir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eklenmiş. Halil Dervişoğlu da yok diye biliyordum. O da eklenmiş mesela. Güzel olmuş. Transfer olanların da transfer kartları gelmiş. Gedson Fernandes, Onyekuru, Adem'i falan bunlar da gelmiş ama yani arkadaşlar sıkıntı olan şey şurada. Maalesef kötü, moralimizi bozan nokta şu oldu. Yani oyunda olmayan kartlardan Attila Szalai yok, Mustafa Muhammed yok ve Süper Lig'in gol krallığını oynayan bir adam yani. Gerçekten bu yılda performansını bayağı yükseltti. Yani Emre Demir gelmiş, tamam çok iyi bir oyuncu. Genç diye kartı yokmuş muhtemelen, o yüzden sonradan gelmiş. Çok mutlu olduk, güzel oldu. Hatta Kamara'nın da kartı çıkmış herhalde, Kamara'nın da kartı yoktu. Hatta şöyle ben bir aratayım arkadaşlar Kamara'ya. Bakalım Kamara'nın daha önceden kartı var mıymış? Hani sanmıyorum, olmayabilir. Evet, Kamara'nın daha önceden kartı yokmuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kamara'nın da yeni kartı gelmiş. Hani Aaron Boupendza niye gelmemiş? Ben onu çözemedim. Yani ona bayağı moralim bozuldu benim. Aaron yazıyorum çıkmıyor. Boupendza yazıyorsun çıkmıyor.
Hani maalesef arkadaşlar Aaron Boupendza'nın kartı oyuna gelmedi ve diğer iki tane Attila Szalai ve Mustafa Muhammed de yok. Hani Halil Dervişoğlu geliyor, Mustafa Muhammed gelmiyor. Hani neye göre yapmışlar bunları bilmiyorum ama birkaç tane yeni oyuncu da eklendi. Hani bütün oyuncular varken bir de yani toplamda 600 tane yeni oyuncu ekleneceğini duyunca ben tamamen yeni yani transferleri değil sadece direkt tamamen yeni 600 tane oyuncu ekleneceğini duyunca bayağı şaşırdım böyle, bayağı böyle demek ki dedim geliyor bu beklediğimiz adamlar filan dedim ama maalesef en beklediğimiz üçü gelmedi arkadaşlar. Ona da birazcık üzülmüş olabilirim yani birazcık üzüldüm ona da. Her neyse arkadaşlar biraz daha detaylardan bahsedeyim, neler olduğunu anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar sizlere anlatıyorum. Yani EA Sports 2 gün önce yani Antoine demişti ki bize yarın oyuncularla ilgili leakler vereceğim, oyuncuları açıklayacağım demişti. Tabii kimse bunun yıldız bileti olduğunu düşünmez. Yıldız bileti oyuncularını açıklayacağını düşünmez. Bu arada yıldız bileti oyuncuları daha gelmeden reytinglerini söyledim. Tam söylediğim reytinglerde geldiler. Özellikle 94 Mahrez'i iyi bildim canlı yayında gerçekten. Bu arada şöyle ilginç bir şey oldu. Dün biz bir dakika Mahrez'i görmediniz. Şöyle Mahrez'i açalım. Dün biz video çektik. Hollanda Türkiye maçı 4-3 bitti. Yani gerçek hayatta da neredeyse Uğurcan penaltıyı kurtarmasa 4-3 bitiyordu. Yani inanılmaz abi. Türkiye maçlarını ben ne zaman çeksem, Türkiye Fransa'ya karşı bile çeksem yani Türkiye kazanıyor. İnanılmaz sonuçlar alıyor yani. Bu da ilginç bir durum. Gerçekten çok hoşuma giden bir durum. Her neyse arkadaşlar. Yani Antoine 2 gün önce bize yarın ben oyuncularla alakalı sızıntılar vereceğim dediği zaman ben de hani herhalde top transfer diye düşündüm ki bence öyle yapacaktı. Sonra dedi ki arkadaşlar Team of the Week ile ilgili sızıntıları konsol açıklanmadan veremem dedi. Konsol açıklandı dün akşam 9'da. Her akşam 9'da zaten çarşamba 9'da açıklanıyor. 9'dan sonra bari verseydi o zaman da veremedi. Arkadaşlar Antoine dün kaç saat boyunca aktif kaldı anlatamam size. Ve hiçbir bilgi veremedi. Sadece 3 tane yıldız biletini verebildi. Oyun çöktü dün. Yani şey gelmedi. Team of the Week saat tam zamanında gelmedi. İnanılmaz şeyler oldu. Yani oyunda gerçekten inanılmaz şeyler yaşandı. Ve EA Sports'un inanılmaz açıklamaları oldu. Yok gecikti, yok şey yaptı. 2500 yeni oyuncu eklendi. Yani oyunda bu tarz şeyler dönüyor. Bunlardan bahsetmek istedim sizlere. Ve bu akşam Şampiyonlar Ligi'ne çok spoiler vermek istemedim ama bitiriyoruz. Ve inanılmaz şeyler yapıyoruz. Saat 5'te Nimo TV'ye canlı yayına kesinlikle gelmeyi unutmayın. Neyse bunları kapanışta söyleriz arkadaşlar. Hemen efsane bir paket açılımına geçin. Gerçekten inanılmaz paket açılımı. Hem Team of the Week hem de UCL. Ama UCL nasıl bir UCL göreceksiniz. Hemen o paket açılımına bir geçelim. Bir ilginç bir şey oldu şu an. Ne oldu şu an? Gecenin bu saatinde, gece 11'e geliyor saat. Ne yaptık aga? Bu şans nereden geliyor? Bu şans nereden geliyor abi? Bu ne? Oha kaç? 6 milyon mu? Hadi ya.
Oha abi, cidden bayağı para ediyor. Demek ki yani çok kolay çıkmıyor demek oluyor bu. Hayırlı olsun. Daha da artar belki daha sonra. Vallahi hayırlı olsun. Vay, bayağı güzel oldu şu an. Yani şaşırdım ama. Evet, sonunda Team of the Week geldi mi? İçerik güncelleştirmesi geldi mi bakıyoruz. Paketlere girdik ve Team of the Week geldi. Hemen 250 K'lık paketleri açarak başlıyoruz. 92 Lewandowski gelmiş. İlk 92 TOTW gibi geliyor ama emin değilim. Biz her türlü çıkartıyoruz ama yalnız. Bakalım yine çıkacak mı? Haydi abicim ya, 92 Lewandowski gelir mi? Gerçekten Marquinhos'un forması falan da efsanevi duruyor. Haydi bakalım gelir mi? Bunu geldi. Çok güzel animasyonu, bunu güzel oldu. Haydi devam edelim. Coins kasabilecek miyiz? Göreceğiz. Bakalım neler olacak. Ve bir elit daha Marquinhos da geldi. Güzel gidiyoruz bu arada. Hadi. Kâr edebiliriz yani. Bayağı iyi gidiyoruz şu ana kadar. Ve bir de leva çıksa. Bir de leva çıksa süper olur. Haydi yine efsanevi Team of the Week paket açılımı gelir mi? Gel bakalım. Gelmedi bakalım. Hemen geliyoruz. Hepsini birden açıp öyle koyma kararı aldık ve bakalım buradan Lewandowski çıkacak mı? İki tane elit çıkardık gayet güzel bir şekilde ve ilk paketten bir şey gelmedi. Hızlıca açalım bakalım ikinci paketi. İkinci paketten de bir şey gelmedi. Dest geldi bu arada. Üçüncü paket geliyor. Andre Silva geldi. Güzel, en azından elit çıktı. Dördüncü paket gel bakalım ve bir şey gelmedi. Beşinci paket geliyor. Beşinci paketi de açtık ve abi bir şey gelmedi. Toplamda 3 tane elit geldi. Muhtemelen 2,5 milyon <laughs> coins kasmamız imkansız ötesi, hatta imkansız da değil ama bakalım neler çıkacak. Marquinhos'a gel. Arkadaşlar bu arada keşke Marquinhos'u akıllı bir fiyata koysaymışız. Çünkü yani Andre Silva 275'e gitti. Okey de yani bunu da 750'ye gitmiş. Gerçekten çok sevindim buna, animasyonlu bunu. Yani gerçekten güzel yapmışız ama keşke şunu da 500-600'e falan koysaymışız. Belki gidermiş veya animasyon çıksaymış 1'e de gidermiş ama maalesef böyle olmuş. İlginç ama yani keşke biraz daha akıllı bir fiyata koysaydık. Evet arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna geldik ve videomuzun sonuna gelmeden şöyle göstereyim bu arada arkadaşlar paket açılımı. Deste satılmış. Bütün hepsi satılmıştı bu arada. 60K koyduğum herkes Deste satılmış ve bu arada şu Zoet de bug'lı arkadaşlar. Kaleci aslında sol kanat olarak gelmiş ve maalesef Marquinhos da satılmadı. Hatta şöyle sizlere Marquinhos'un da fiyatını da göstereyim, sonra kapanışı yapalım. Marquinhos'un fiyatını şöyle hemen bakalım abi. Keşke baştan 500-600K'ya falan koysaydık giderdi diye düşünüyorum arkadaşlar. Her neyse, bir tek orada hata yaptık. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir yayın var. Saat 5'te Nimo'da. Kesinlikle hepinizi bekliyorum. Açıklamada linki var, tarayıcıdan gelenler için, bilgisayardan girenler için de yok. Telefondan girenler için de Nimo'yu indiriyorsunuz. Koray yazıyorsunuz. En üstte çıkıyorum. Kesinlikle yayına gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve arkadaşlar bay bay.